Kaya gebe olmadığımı anlayacak diye çok korkarım. Benim ne yapıp edip bir an evvel gebe kalmam gerek. Ama gebe kalamam bir türlü.
İşinde iyi bir aktarın Gökorda'ya geldiğini duydum. Yaptığı karışımlarla gebe kalmayan hatun yoktur derler.
O aktarı bul derhal. Altınlara bol gerekirse. Bana da tez o karışımdan hazırlasın.
Buyruklu Ecem'indir. Geceniz aydınlık olsun hanım.
Çalayır ne arar bu vakitte?
Süt getirmiş. Yavruya faydalıdır bilirsin.
Eğer bir kızımız olursa senin kadar güzel olmasını isterim. Bir oğlumuz olursa da benim kadar güçlü.
Bunları düşünmek için çok erken henüz. Sağlıklı da olsun yeter.
Haklısın. Batuga gibi eksik de doğabilir. Çocuğumuzun sağlığı için Göktengri'ye kurban vermek gerek. Benden sonra tahta oturduğunda sağlığı yerinde olmalı. Günseli, iyi misin?
Uykum geldi. Yatmam gerek.
Sütünü içmeden mi yatarsın?
Toprak bedenin özü, yüce ülgenin yüzü. Kaynatsın kemiğini gök tahtının yıldızı.
Peki taç? Barak Han'ın tacı.
Şimdi nerededir Ulukan?
Dün vakti yerdeydi, şimdi ise göktedir.
Dün yerdeydi, şimdi ise göktedir. Ne demek bu? Yerdeyken nasıl göğe yükseldi?
Dün yerdeydi. Bugün gökte. Buldu. Kaya buldu. Dün yerin altındaydı. Bugün Göksaray'da. Buldu. Kaya Tegin Barak Han'ın kurganını açıp tacı almış Çolpan Han.
Akkız. Kaya'nın aldığından nasıl bu kadar eminsin?
Başımıza gelenleri unutur musun? Alpaguhan'la Tekinlere pusu kuruldu. Urbaları gören Kaya tenlerini görmeden öldüklerine inandı. İtbaraklara iş yaptırıp tasmalarını elinde tutmak ister.
Kahırlar olsun.
Gün doğanda yola düşüp Alpaguhan'ı kurtarmak için Kaya'nın elinden tac almamız gerek.
Babam Oğuz Kağan destanlarını anlatırken ben tahtında oturmuş tüm Acun'a tuğ dikmeyi hayal ederdim. Karayağız atlara binip, kartalın kanadına uçup tüm göğe çekerdim. Tüm çocukluğum, gençliğim, hepsini arzuladım. Senin sahibin olup tüm Acun'a hükmetme heyecanıyla yaşadım her anımı. Şimdi vakti geldi. Yargı verecek günlere kavuştum. Gök orda hanı olarak tüm Acun'u susturacağım. Sen olmasaydın ben hiçbir şey olamazdım. Hayallerime kavuşamazdım.
Ancak sahibin ben olmasaydım, Acun'da namın olmayacaktı. Hükmün geçmeyecek. İnsanlık senden korkmayacaktı. Birlikte geleceği yeniden şekillendireceğiz.
Yüzün gözüme değince kırılıp parçalandı içim. Kırılınca seni buldum. O vakit kendime de varabildim. Bunca yıl göğsümde yara diye sakladığım yüreğim seni tanıyınca derman buldu. Senden evvel dolup taşan öç akıp gitti yüreğimden. Şimdi sen de esenlik dolu yüzünü benden esirgeme Batuga. Başımı yasladığım, huzur bulduğum omzundan beni mahrum etme Batuga. Senin olmadığın bir hayat, mutluluğa atılmış düğüm. Beni bir başıma koyma. Bilirim duyarsın beni. Duyarsın. Haydi gel. Haydi gel ki şenlensin ruhum. Uyanasın Batugam. Doğan güneşin günü uyandırması gibi sen de uyanasın. Gönlüme doğduğun gibi Türk iline doğasın. Sen bana söz verdin. Tuttun, döndün.
Şimdi söz verme sırası bendedir. Benim seni beklediğim gibi. Sen de beni bekleyesin Batuga. Beni bekleyesin. Ne dersin? İyileşir mi?
Onu suyla sağaltıp havayla dinlendirdim. Toprakla yoğurdum, ateşle kaynaştıracağım. Dört ruhun gücü onu iyileştirecek.
Gün doğana kadar uyumadın Akkız. Bari bir şeyler ye.
Yok. Gitmemiz gerek. Tacı Kaya'dan Alpagu Han'ı da İtbarakların elinden alacağız. Temur'la Saltuk'u da.
Haydi gidelim o vakit.
Sen kal. Aklımız burada kalmasın.
Hazırız Akkız. Yaman da dışarıda bekler. Haydi.